Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Ahmet ve Aras'ın maceralarının dördüncü bölümündeyiz. Ayrıca da sezon finalindeyiz. Neden sezon finali yaptım? Çünkü neden kısa söylüyorum? Çünkü arkadaşlar hem ilk sezon aman hem barışa ulaştık biz savaşta arkadaşlar. Hem başlangıcını size göstermedik buraların yapımını. İkinci sezonda hem kuzenimin de olduğu videolar olacak. Burayı siz görmediniz. Kuzenimin de olduğu videolar olacak. Kuzenimin de sesi gelecek. Yani ikinci sezon en az bir on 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 beş bölüm olur diye düşünüyorum. Neyse savaşımızı sonlandırdık arkadaşlar. Böyle etra ve bakalım base'ine, Aras benim base'ime bir şey yapmış mı? Çünkü dedim ama Aras dedim. Aras bana dedi ki savaşmayı keserim artık dedi. Ben de tamam dedim. Bırak. İkinci sezon inanın daha güzel olacak. İkinci sezon efsanevi olacak arkadaşlar. Böyle bakalım yerime zarar vermiş mi? Yok, zarar vermemiş. Neyse. Ben hala devam edeceğim tabi. Sunucuyu silmeyeceğiz server'a. Ama böyle olacak işte. Bu bölümde arkadaşlar zaten sezon finali olduğu için ben de yerimi düzeltmiştim zaten arkadaşlar. Aa, kuzenimin yeri burası. Neyse şimdi burası da kuzenimin mal gibi base'i var bir tane. Neyse artık bu sunucuya biz video dışında gireriz böyle oynamak için falan. Yeni sunucumuzda artık her yaptığımız gelişmeleri falan hepsini sizlerle paylaşacağım. Yalnız arkadaşlar çıkışı bulamıyorum ya. Daha çıkışı bulamıyorum. Arkadaşlar bu oyunun adı Multicraft bu arada. İndirin. Oynayın, mis gibi oyun. Bu arada kuzenimle gerçekten bu oyunda vardı, hiç karşılaşamıyor. Yani hep benden sonra giriyor. Bugün bu sabah bera beraber girdik. O zaman da video çekmedim. Yalnız ilk sezonda kuzenimsiz kapatayım dedim. Oğlum çıkışı bulamıyorum arkadaşlar ya. Video çıkışı bulmak mı geçecek? Burada değil. Şöyle shift basayım. Şurada mı benim base'im? Eh, buldum. Benim kuzenimin base'inin çıkışını bulacağım şimdi arkadaşlar. Labirent çünkü. Oğlum harbi nereye koydu bu mal çıkışı? He, burada. Tamamdır. Ok. Mal gibi yere yapmış çıkışı da. Bunun altı da boşluk arkadaşlar, şunun altı. Neyse.
seksen bakiyemiz var. Bunlarla bir şey mi alsak? Ne alabiliyoruz ki? Yok, almayacağım. Bir dakika. Maytap. Noel ağacı seti. doksan şey. Biliyorsun kan mimik. Ya bana ne oğlum ya. Almayacağım. Biriktiririm, alırım sonra. Burada da moblar falan var. E bizde de var moblar. Hem de bedava. Neyse, evime bir şey yapmamış arkadaşlar. Ya bu server böyle kalacak yani. Yine ilk bölümde yüksek ihtimal bir ortak ev yaparız. İki, benim sunucuma. Bu sunucu ilk ben, normalde benim olacaktı. Aras, ara, ben açmayı denedim. Aras mal olduğu için giremedi sunucuyu. Açtım. O yüzden çıktı, Aras oldu. Bu sunucu ben girdim. Şimdi ona yapacaklarını bir bir tek tek anlatacağım. Ee, işte girecek benim sunucuma. O ana, orası da ana sunucumuz olacak bundan sonra. Bu yan sunucumuz artık arkadaşlar. Ya evini mahvettik, hadi bir düzeltelim. Videom zaten videoyu kısa tutacağım. Uzun tutmayacağım. E neyse, ya da gerek yok. Böyle, ilk sezonun bölümleri de kısa oldu. En uzun bölüm zaten üçüncü bölüm. Ee, o zaman ama ikinci sezon gerçekten her bölüme en az be, en en az on dakika, pardon en az sekiz dakika ve yedi sekiz dakika yapacağım. Ve on bölümden on on beş bölümden oluşturmayı düşünüyorum. İkinci sezonda yeni bir server'a geçmeyeceğiz bu arada. üçte pardon. Belki geçeriz ama bilmiyorum. Bunların sezonları çok nadiren geldi. Yani videolar iki haftalık tatil boyunca bol bol gelecek. Ama ondan sonra uzun bir süre tekrar gelmeyecek. Sonra uzun bir süre sonra tekrar gelecek. Yani